Merhaba arkadaşlar. Bugün Ski Safari 2 adlı bir uygulamayı tanıtım videosunu çekeceğiz. İlk defa indirdik. İlk oynayışımız. Yani önceden indirdik ama yani bu cihaza ilk indirişimiz. Böyle arkadaşlar. Biraz bekliyorsunuz burada, yani açılmıyor zannetmeyin.
Hmm.
Biraz fazla bekliyorsunuz ama yani bir 30-35 saniye bekliyorsunuz.
Yani.
Burada yeni mapsler falan alıyorsunuz sonra.
Yeni yerler.
Kartopundan böyle yepyeni mapslere gidiyorsunuz. Bundan daha farklıları var. Bunu alalım. Şu. Tamam. Başlıyor yani kar topu geliyor, sonra lav geliyordu.
Yerler alacağım.
Bununla geliyor. Sonra böyle penguen falan üstüne biniyorsunuz. Çok güzel bir oyun.
Evet, çok güzel oyun.
Burada işte ölmeyebiliyor. Sonra ölüyor.
Evet.
Tanıtım videosunda yani en başta ben bunu yani böyle envanterimi yükseltmedim hiç ama yani oyunu full bitirmedim ama hiç oyunu tam bitirmedim ama yani böyle oynadım. Böyle şey var. Neydi? Adını unuttum. Görüşürüz zaten.
Uyuma.
Beyaz ha şu. Ha şu.
O benim anahtar.
Yeti ha yeti yeter. Yeti.
Yani eti
Mahmut var. İleride Minecraft oluyor. Minecraft oluyor. Minecraft zannetmeyin. Minecraft da güzel ama yani bir binek değil o. Tren yani Minecraft dediğimiz. <coughs> Bana bir binek lazım.
Gidelim mi?
Binek binek.
Ha, minicik şey öyle mi?
Aa, bir tane şey gelsin lan.
Ha,
Aa, aldım. Geçtim.
ben daha olay koşuyor abi.
Geçtim. Sıçradım. Müthiş bir hıza ulaştı penguen. Pengueni yeniden alamadım.
Orada kusu var.
La koş la koş la.
Orada kusu var arkadaşlar. Öyle diyor tablada.
Çok çok kuş var burada.
Göstermiş.
Karı da yaklaşıyor, kenarda gözüküyor.
Ben tavuk kusu bilmiyoruz.
Penguen. Çok güzel. Ay, Aldım birini ama geç dedim direkt. Hapı yuttum lan. Aa, kartal geçti lan. Kartal da binebiliyorsun. Uçacaksın. Uçacaksın. Ya arkadaşlar buna da kesin güvenmeyin yani. Ben de güveniyordum buna. Aa bakın 3. <coughs> Mahmut da binebiliyor buna sonra. Yani Mahmut bunlara biniyor. Yani böyle can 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 gibi bir şey penguen kazanmak. Şu an kar yaklaşıyordur. Evet, binek lazım böyle seviyelerde. Aa, öldük. Burada adınızı değiştiriyorsunuz. Mesela ben yaz. SN 2003 Pro yazacağım. 2003 Pro yazalım.
Ya ama gidiyor.
Burada şuna biniyoruz. Şu bizi uçuruyor. Tabii enerji. Zamanla. Bu zamansız. Buna da binebiliyoruz. Bu da penguen de yani ideal. Böyle. Friends Global. Steven. Bunlar var işte. Penguen Peaks da böyle. Ben tabi adamlar neler yapmış baksanıza. Şuna basıyoruz köşede. Şunlar bize bir şeyler veriyor. En sonunda hediye veriyor şunu. Tıklıyorsunuz, açılıyor. Bir üç tane galiba 50 lira verdi. Bir tane de penguen şey verdi. Başlangıçta penguen. Eve gidelim. Yani bunda ne yapıyoruz başlangıçta pengueni verdiğine göre. Lahe lahe. Bu penguen zaten penguenmiş. Gelen kutu ne?
Haber. Tamam, başlayalım böyle. Tıklıyorsunuz, başlıyor. Evet, tıklıyorsunuz. Maps değiştirmeyi de göstereceğim size arkadaşlar bu oyundan sonra.
Almayı.
Dimdirek ölelim. La of. Başlangıçta ölmek isterim. Öl la öl. Hızlanıyor. Öl la öl la.
Anne.
Salih, kapat da şunu artık, yeter.
Anne. Anne.
Öl, öldü arkadaşlar.
Bilmediğim kelime var. Bilgisayardan bakabilir miyim? Bilmediğim kelime var.
Video izliyoruz böyle. Şey veriyor. Reklam izliyoruz, şey veriyor işte arkadaşlar. Kutu. Oo, secelt. Taktık. Böyle arkadaşlar işte. Aa, şuradan foto. Burada fotoğraflar var. Hiçbir tane çekmedik. Burada map yazıyor. World map. Alevler var. Çok güzel. Alevle karşılaşıyoruz. Burada hortum. Hatırlayın. Biz bunu başka bir cihazda hepsini bitirmiştik. Ha, yeni yer açılmış. Bunlar bağlı. Buraya gelmiştim de burayı hiç görmedim.
Ne artık şuna?
O ne?
Aa.
Güzel bir şey benziyor yani. Saçma. Niye alalım bir şey? Bak. Paramız yok. Böyle ayarlar. Böyle arkadaşlar. Böyle geri tuşuna basıyorsunuz. Şuradan nasıl oynadığınızı seçiyorsunuz. Host game ne?
Böyle arka bile. Böyle arkadaşlar işte. Şuradan ayarlarınızı yapıyorsunuz. Ayarınızı falan çekin hep. Şurada. İndirim yazıyor kenarlarda. Biz şu an internetteyiz. İnternette olmadan gözükmüyor diye biliyorum. Basıyorsunuz oluyor. Şuraya basıyorsunuz oluyor. Mesela biz şuraya basalım. Ha pardon, içeriye giriyor. Şöyle rastgele basınca da olmuyor. Ha, şanslıyız ki şey geldi. Böyle arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.